Şimdi anladığımız kadarıyla e, bu mevsimde karşılaşacağımız bir yağış türü ve bir takım tehlikeler de barındırdığına işaret ediliyor. Nedir oraj tipi yağış? Neden beraberinde bir takım olumsuzluklar getiriyor?
İsterseniz önce şunu açıklayayım. E, meteoroloji biliminde yağmur oluşması için, yani yağış oluşabilmesi için bir takım faktörlerin bir araya gelmesi lazım. Yeteri kadar nem ve e, yoğunlaşma çekirdekleri dediğimiz yağışı oluşturan e, faktörlerin bir araya gelmesi lazım. Şimdi merkezi İskandinav, İskandinavya üzerinde olan bir alçak basınç merkezi ve buna bağlı cephe sistemleri Avrupa'nın çok büyük bir bölümü ve Türkiye'yi de etkiliyor. Hı hı. Bu sıcaklık düşmelerinin temel sebebi kuzeyden gelen bu soğuk hava. Türkiye üzerinde de bildiğiniz gibi daha sıcak bir hava vardı. Bu iki havanın karşılaşması, karışmasıyla da yeteri kadar nem takviyesiyle de bizim kararsızlık yağışları dediğimiz, sizin de e, yayında söylediğiniz gibi oraj yağışları, yani orajdan kastı, kastınız aslında oraj e, halk arasında çok bilinen, tanınan bir kavram, kavram değil ama şöyle söyleyeyim, C B bulutunda meydana gelebilen gök gürültüsü, şimşek ve yıldırımın hepsinin aslında bir bütünü oraj. Yani bütün bu olayların olması oraj diye e, tanımladığımız kavramın içerisinde yer alıyor. C B bulutları dediğimizde kümülonimbüs bulutları, dikey gelişen bir bulut, tabanı neredeyse yere kadar değen ve tavanı da e, troposfer dediğimiz yaklaşık on bir on iki kilometrelik bir yüksekliğe kadar çıkabilen ve hayatın aslında birçok noktasını etkileyen ciddi bir e, bulut türü aslında bu. Risk oluşturan bir bulut türü. Dolayısıyla Türkiye'de şu anda mevsimden de kaynaklı bir e, kararsızlık yağışlarının yaşanacağı bir haftaya girdi Türkiye.
Hı hı hı.
Bunun e, anlamı şu olacak. Kararsızlık yağışları ani ve şiddetli yağışları da beraberinde getiren bir yağış türü.
Hı hı, evet.
Dolayısıyla e, taşkındır, seldir, yıldırımdır. Özellikle yıldırım gibi olaylara da insanların dikkat etmesi lazım.
Evet.
Çünkü oraj varsa bir bulutta, oraj oluşuyorsa, yani bir C B bulut varsa anda çalışan e, insanların da biraz daha kendilerini korumaları gerekiyor. Çünkü yıldırımdan da Türkiye'de maalesef her yıl ciddi sayıda insan kaybediyoruz, yaşam kaybediyoruz. Can ve mal kayıpları meydana geliyor. Dolayısıyla uçuculuk olsun, ulaşım olsun, hayatın birçok noktasını etkileyen bir bulut türünden bahsediyoruz. Getirdiği yağışlar da tabii yoğun yağışlar oluyor bu tip bulutların. Kararsızlık yağışları aslında ciddi yağış bırakan, ani ve kısa sürede yağış bırakan bulut türlerinden bahsediyoruz.
Evet.
Türkiye'de e, Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nde uyardığı gibi kuzeyden gelen soğuk havanın etkisiyle hem hava sıcaklıklarında bir düşüş yaşandı, hem de e, yaşanacak, daha doğrusu Türkiye'nin geneli içinde söylüyoruz bunu, e, hem de e, yağış anlamında da barajlarımıza biraz daha katkısı olan bir hafta yaşayacağız.
Hı hı. Tabii şimdi en çok konuşulan konulardan birisi bu tarz kararsız yağışlar gelince ekstrem hava olaylarına da dikkat çekiliyor. Son yıllarda İstanbul'da özellikle bahar aylarında ve yaz aylarında hani ciddi anlamda maddi hasara sebep olan dolu kaynaklı yağışların olduğuna da şahit olduk. Özellikle araç sahipleri bizden deyim yerindeyiz haber bekliyor.
Evet.
Arabaların üzerini battaniye ile koruma altına almalı mıyız, almamalı mıyız? Bugün de de yine öyle bir beklenti var mı acaba?
Şimdi aslında bu konu, bu sorunun muhatabı Meteoroloji Genel Müdürlüğü. Çünkü onlar gerekli ikazları yapıyorlar. Çünkü resmin tamamını onlar görüyor. Biz sadece bir takım haritalara bakıp da e, sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla kararsızlık yağışlarından bahsettiğimden itibaren bu dediğiniz olayların hepsi aslında bir risk. Yani gerçekleşebilecek faktörler. Eğer atmosferde gerekli sıcaklık koşullarını yakalayabilir ise, yani dolu oluşumu için hem yeryüzü sıcaklığı hem tepe sıcaklığı buna müsait ise bu tip bulutlardan dolu son derece normal bir yağış türü olarak kayıtlara geçiyor. Büyüklüğü, etkisi, zararları bir yana, kararsızlık yağışları dediğimiz yağış türünde mevsim itibariyle yeteri kadar, çünkü kuzeyden bir soğuk hava beslemesi var. Bunu yakaladığı andan itibaren evet, bu risk her zaman mevcut.
Hı hı. Yani aslında biraz da o e, evet buyurun.
Yani bugün, bugüne özel bugüne özel söylemiyoruz.
Buyurun.
Yani, yani bu tip bulutlardan, bu C B bulutları dediğimiz kümülonimbüs bulutlarından her zaman zararlara yol açabilecek dolu yağışlarını görmemiz mümkün. Yani son derece normal C B bulutları için.
Hı hı. Şimdi aslında İstanbul ve Marmara bölgesi denilince akla deniz suyu sıcaklığı da geliyor. Haliyle şimdi bu aşırı yağışlar meselesini konuştuğumuzda artan deniz suyu sıcaklığına da işaret ediliyor. E, artış ne durumda? Normalin üzerinde olduğu konuşuluyor. Bu bir iki derecelik artış deniz suyu sıcaklığında hayatımızı nasıl etkiler ilerleyen dönemlerde? Bir taraftan küresel ısınma meselesi de ciddi ciddi konuşuluyor artık gündemimizde.
Şimdi Hasan Bey, en başta söyledim ya, yağışların oluşabilmesi için birkaç faktörün bir araya gelmesi lazım. Soğuk hava, sıcak hava, yeteri kadar nem dedik. Aslında Marmara bölgesi bu yönden e, yani şanslı ya da şanssız kavramını dinleyicilere bırakayım, izleyicilere bırakayım ama çünkü bu tip yağışlarda yeteri kadar nem beslemesi olur ise, ki Marmara bölgesi bunun aslında deposu gibi görüyor, nem deposu olarak.
Hı hı. Evet.
Bahsettiğiniz gibi deniz suyu sıcaklıkları da hava koşullarına bağlı olarak mevsim normal, normallerinin biraz daha üzerinde seyrediyor. Dolayısıyla yeteri kadar nem pompalanan bir sistemde evet, bu tip yağışlar, yağışlar ve ekstrem olaylar her zaman görülebilecek meteorolojik olaylar. Dolayısıyla zaten Meteoroloji Genel Müdürlüğü yaptığı uyarılarda buna dikkat çekiyor. Yani ani taşkın, seller ve bir takım olumsuz olaylara, yıldırım düşmelerine karşı aslında toplumun her kesimini uyarıyor. Çünkü bu nokta şöyle söyleyeyim, yani E, nokta atışı yapmak bu tip bulutlarda çok kolay bir şey değil. Çünkü dediğim gibi nemle beslenen bir sistem var. Yukarıdan da kuzeyden gelen bir soğuk havası var. Yeryüzü yeteri kadar sıcak ve bunların karışımından da şunlar şunlar olur diye net bir tanım yapmak çok mümkün değil. Atmosferik koşullar çünkü her zaman bizim tahmin ettiğimiz gibi gelişmiyor. Çünkü biliyorsunuz atmosfer gazdan oluşan bir yapı. Gazlar da sıkışabilen ve akışkan malzeme olduğu için hangi olayda nasıl bir davranış sergileyeceği matematikte olduğu gibi iki iki daha dört etmiyor. Aynı hava olayları aynı koşullarda çok daha farklı etkiler yaratabiliyor. Onun da dediğim gibi atmosferin kendi dinamiğinden, kendi termodinamik yapısından kaynaklı olduğunu söylememiz gerekiyor. Yoksa sadece hava sistemlerine bakıp da her olayda aynı etkileri meteoroloji biliminde maalesef mümkün değil. Çünkü atmosferik koşullar her zaman bizim istediğimiz gibi, beklediğimiz gibi gelişmeyebiliyor. Bazen beklediğimizin çok üstünde oluyor, bazen beklediğimizin daha altında gerçekleşebiliyor. Ama vatandaşlarımız her şeye rağmen en kötüye göre hesaplarını yapmak durumunda.
Evet.
Çünkü en kötüye göre hesap yapmazsak tahminlerin yanılması durumunda maalesef istenmeyen olaylar yaşanabiliyor. Onun için Meteoroloji Genel Müdürlüğü bu noktada da zaten limitini geniş tutan, yani beklediği olayları biraz daha e, dikkatli seçerek vatandaşları bu konuda her zaman e, uyaran bir kuruluş. Dolayısıyla Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün uyarılarıyla e, vatandaşlarımız gün içerisinde takip ederlerse, ki sanıyorum şu anda İstanbul'da yağış gerçekleşiyor.
Hı hı.
E, vatandaşlar da meteorolojinin uyarılarını takip ederlerse daha sıkıntısız bir hafta yaşarlar. Çünkü hafta boyunca Türkiye'nin birçok bölgesi bu kararsızlık yağışları dediğimiz yağışların etkisinde kalacak.
Hı hı.
E, aynı zamanda da tabii Türkiye'yi etkileyen bir cephe sistemi de var, soğuk havayla beslenen. E, Dolayısıyla yağışlı bir hafta içerisindeyiz. Her alanda dikkatli olmak durumundayız.
Peki biraz da uzun dönemli tahminleri de konuşmak isterim. Zira hani kuraklık meselesi özellikle İstanbul'da can yakıcı meselelerden birisi. Ne yazık ki barajlardaki doluluk oranı hani giderek son yıllarda daha çok konuşmaya başladığımız konulardan biri haline geldi. Kurak bir yıl yaşadık. Şimdi bu soğuk hava sistemine baktığımızda önümüzdeki günlerde bu hafta dışında da yine yağışlı günler bizi <laughs> bekliyor olabilir mi? Böyle bir tahmin yapmak mümkün mü?
Ya şimdi Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün mevsimsel ve uzun periyotlu tahminleri var ama meteoroloji biliminde maalesef uzun periyotlu tahminlerin tutarlılık oranı istediğimiz düzeyde değil. Demin bahsettiğim gibi atmosferin yapısından kaynaklı bir sorun bu.
Hı hı.
Ve sadece bizim için değil, dünyanın geneli için de böyle. Yani beş günlük ve yedi günlük tahminlerin ötesinde yaptığımız tahminlerin tutarlılık oranı maalesef istediğimiz düzeyde değil. Bunun temel sebebini biraz önce izah ettim. Atmosferin termodinamik yapısından kaynaklı bir olay bu. Şimdi bu hafta Meteoroloji Genel Müdürlüğü zaten Türkiye genelinde birçok noktaya etkili yağış ve e, C B'ye bağlı olarak Kararsızlık yağışları noktasında uyarılarını yaptı. Bu hafta maalesef bu hafta böyle geçecek. Yani yağışlı bir hafta yaşayacağız. Önümüzdeki hafta için sadece İç Anadolu bölgesinde sıcaklıkların biraz daha artacağını ve diğer bölgelerde mevsim normallerinin daha altında bir sıcaklıkla haft- önümüzdeki haftayı da kapatacağımız öngörülüyor. Ama dediğim gibi bu sadece e, uzun periyotlu bir tahmin.
Hı hı.
Çünkü bu özellikle bahar havası dediğimiz havalar çok sık değişen, hatta gün içinde bile çok sık değişen bir e, hava yapısına sahip olduğu için özellikle ilkbahar ve sonbahar geçişleri meteorolojide her zaman kritiktir.
Peki.
Yani çok emin olamazsınız çünkü bir mevsim geçişi söz konusudur. Dolayısıyla uzun vadeli tahminler her zaman çok tutarlı olmadığı için güvenmememiz gereken, daha az güvenebileceğimiz gereken tahmin.
Peki.